Bu üniversitede ekonomi e, akademik olarak ilerleme e, seçmemizin temel sebebi e, ekonomi ve finansman bölümünün İstanbul'da birkaç üniversitede olması, bu üniversitenin bir tanesinde yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi olması ve benim için ve diğer arkadaşlarım için en azından bizim hepimizin oturduğu, yakın olduğu mekansal yakınlığı ve merkezi olması. Artı bizim burayı seçme sebeplerimizden bir tanesi de yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nin kadrosunun yetişmiş olması, çok iyi üniversitelerde eğitim görmüş olmaları, genç ve dinamik bir yapısının olması. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde benim bölümümü, Ekonomi Finansman bölümünü tercih edecek olanlara tavsiyelerim şu olur. Türkiye piyasasını anlamada, ekonomik piyasaları anlamada, finans sektörünü anlamada, üret, ben mali müşavir olduğum için üretmiş oldukları mali raporların geçmişi daha çok e, ilgilendiren raporlar olması. Ama bu oluşturmuş oldukları raporların geleceğe dönelik, yönelik olarak karar alıcılar tarafından nasıl karar alınması gerektiği yönünde piyasaları ve insanları yönlendirmesi açısından tavsiye ederim. Bu bölüm okunacak bölüm ve herkesin e, dikkatini çekecek bir bölüm diye düşünüyorum. Bundan sonraki hedeflerim e, inşallah olursa bu bölümü bitirdikten sonra akademik olarak ilerlemeyi ve kendi mesleğimizde bir üst tabaka veya biraz daha bir üst sınıf müşterilere ulaşmayı hedefliyoruz.